Arkadaşlar kalıplarımıza e, çeper alıp lastik, lastik ve bant derdinden kurtulmak istiyoruz. E, kalıbımızı bu şekilde yatırıp destekleyip kulaklarını açabilmemiz için tahtaları yerleştirip böyle bant çekiyoruz ki yani yapışmasın e, polyester ve bunun ölçülerinde de fiberlerimizi kestik. Burada da polyesterimiz var. Evet, kobalt ve nikel, nikelimizi de attık arkadaşlar. Böyle iyice karıştırıyoruz. Ben bir de mor boya kattım buna. Görenler fazla kattım demesinler. Bir de böyle <laughs> bazen öyle yorumlar da oluyor. Mor boyamızı da kattık. Boyayı niye katıyoruz? Her tarafına yiyor mu yemiyor mu onu daha iyi tespit ediyoruz. Evet. Karıştırma işlemi bitti. Karıştırma işlemi bittikten sonra biraz e, kalıp bir cam elyaf koyacağız. Bu işin pratiği. Normalde e, bunun bazı aşamaları var. Gel kot, üstüne işte bir daha gel kot, iki kat polyester, cam elyaf, ince üç kat, dört kat. Yani objesine ve şeyine göre değişiyor ama biz bunu böyle ıslatıyoruz önce alt zemine hazırlık olsun diye. Çünkü kalıbın üstüne attığımız zaman yemeyebilir altları. Bu şekilde hızlı bir şekilde hareket etmemiz lazım. Bir de tabii dondurucuyla hızlandırıcıyı, sertleştiriciyi iyi ayarlamamız gerekiyor. Ben genelde kiloya iki iki buçuk gram civarı hızlandırıcı giriyorum. sekiz gram civarı da sertleştirici giriyorum arkadaşlar. Ya bu bildiğimiz pratik bir çeper yöntemi. Yani daha profesyonel bir şey olduğunu iddia etmiyoruz tabii ki. Ama hepimizin işini gayet rahat görüyor. Şu şekilde kalıbın üstüne serip tabii bunun üstüne de hemen polyesterle ıslatıp iyice şekillenmesini sağlıyoruz. Şu an oynayacağız. Şu anda, şu anda ikinci katı atıyoruz. Şimdi de üçüncü katı seriyoruz. Tamam. Arkadaşlar üç katı attık. Kenarlarımızı da bakın şuradaki bütün zaviyeleri de aldı şu anda. Özellikle yani kalıbın şeklini almasına dikkat edin. Fırçayla onları destekleyin polyesterle. Kenarlarımızı şöyle güzelce öptürdük mü tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. üç kat e, fiberimiz yani basit yöntemiyle şu anda tamam.
Burası tamamen donduktan sonra çeviriyoruz. Tekrardan aynı şekilde kulakları öpecek şekilde bantları birini çıkarın, birini çıkarmayın. Bir taraf yapışık kalsın, bir taraf da e, açılsın arkadaşlar. Çevirdikten sonra aynı şekilde işlemi gerçekleştirdiğim zaman kalıp fiber işlemimiz tamamlanmış oluyor.